Şike iddiaları diyoruz. Fox Haber çok konuşulacak bir başka görüntüye daha ulaştı. Polis, polis şikenin merkez üssündeki pazarlıkları dört ayrı kamerayla görüntüledi. İddiaya göre Fenerbahçeli yönetici İlhan Ekşioğlu kritik maç öncesi torbayla para gönderdi. Fox Haber Müdürü Ercan Gün'ün özel haberi.
Ellerini kollarını sallayarak girdiler, içi para dolu poşetle çıktılar. Kıyafetler değişti, düzen hiç bozulmadı. Her defasında aynısı oldu. Çünkü burası şikenin merkez üssüydü. Bu görüntülere de sadece Fox Haber ulaştı. Yusuf Turanlı ve Abdullah Başak iddiaya göre Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın talimatıyla seçilmişlerdi. Görevleri maçı kazanmak için ne gerekiyorsa yapmaktı. Yani şikeyi organize etmekti. Önce telefonla irtibata geçiyorlardı. Anlaşma sağlandıktan sonra sıra parayı ödemeye geliyordu. Paranın kasası Fenerbahçe yöneticisi İlhan Ekşioğlu'ydu. Kulüp binasından gizlice getirilen paraları Kadıköy'deki muhasebe ofisinde dağıtıyordu. İşte o anlardan biri, güneşli bir hava. Yusuf Turanlı ve Abdullah Başak Kadıköy'de. Ekşioğlu'nun ofisine giriyorlar. Polis kamerası kayıtta. Konu Sivasspor Fenerbahçe maçı. Her şey tamam. Görüşme kısa sürüyor. Ellerinde bir poşetle çıkıyorlar. O poşette de tam dört yüz bin dolar var. İzlendiklerinin farkında değiller. Polis hem kafeden hem kapının karşısındaki banktan hem de ekip aracından onları takip ediyor. Bir süre yürüyorlar. Kendilerini bekleyen lüks otomobile binip yola çıkıyorlar. Polis yine arkalarında. Boğaziçi Köprüsü'nü geçtikten sonra Beşiktaş'a geliyorlar. Yusuf Turanlı bir süre Sinan Engin'le görüşüyor. Bir başka kayıtta yine Yusuf Turanlı var. Parayı aldıktan sonra bu kez Sivasspor kalecisi Korcan'ın yanına geçiyor. Birkaç ayrı yerde oturup sohbet ediyorlar. Telefon kayıtlarına göre anlaşma burada tamamlanıyor. Sonuç malum. Korcan'ın yediği hatalı gollerle maçın galibi Fenerbahçe. Bu da Ankaragücü Fenerbahçe maçı öncesi şike için aracılık yapan Yavuz Ağırgöl'ün takibi. Dört ayrı kamera kayıtta. Ofisin içinde bile polis var. Ağırgöl bakıyor ama kim olduğunu anlayamıyor. İşte bu kayıtlar delil dosyasına tek tek konuyor.